Merhaba sevgili farmasi ailem. 2023 yılının Nisan ayında bu gelen ikinci kargomuz. Anca açmaya zaman bulabildim. Hiç fırsatım olmadı. Şimdi tripodumu da bulamadım. Artık böyle çekeceğim videoyu. Kusura bakmayın. Ev değiştirdim, taşındım. Bayağı eşyalarımı henüz arıyorum, bulamıyorum. Buna da zaman bulamadığım için anca açıyorum kargomu. Evet, bir oksi siparişim vardı. Çok satıyorum diye de yanında birkaç tane daha ekledim. Hediyemi de almış oldum böylece. Oxiclean hem renklilerde hem beyazlılarda gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir ürün. Öyle ki çaydanlığınızın demlik kısmında bile kullanıyorsunuz. Hiçbir zararı yoktur. Ve biz aspiratörlerimizi temizliyoruz oxiclean'le. Yağdan eser kalmıyor. Fırın tepsisinin içerisine koyun aspiratör tellerinizi. Üzerine bundan 2-3 kaşık dökün Oxiclean'den ve daha sonra kaynamış suyu, sıcak suyu kettle'dan, çaydanlıktan hemen dökün üzerine ve birkaç dakika sonra yağların nasıl yüzeye çıktığını göreceksiniz. Oxiclean'i çamaşır makinelerinizde gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Çıkmayan lekelerde emin olun hiçbir pürüzsüz leke kalmadan kullanabilirsiniz ve leke kalmadığını göreceksiniz. Ben geçen sene çocuğumun beyaz tişörtünde frambuazlı dondurmanın lekesini çıkardım. Aynı zamanda birkaç gün sonra tekrar çikolata olmuştu. Onu çıkardım. Ve renkli beyaz ayırt etmeden gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Bu da sarımsaklı şampuan. Bu şampuandan da çok memnunum. Siyah sarımsaklı şampuan. Saçlarınızın güçlenmesini sağlar. Koparak dökülmeleri engeller ve yeni saç oluşumuna destekler, oluşumunu destekler. Evet, burada da Mayıs ayı Anneler Günü kataloğumuz var. Bunu da şöyle bir yüzeysel bakalım. Burada çok güzel yaza özel kokular var. Harika. 225 milim büyük boy 150 liraymış. Mavisi, pembesi, lilası. Yine BB'ler. O Cici krem burada 169 lira. Bu ay 149 lira. 20 lira birden artmış. Eğer alışveriş yapacaksanız hemen Nisan ayında kaçırmadan alışverişlerinizi yapın. Diş macunumuz 55'ti. Yine 55, o değişmemiş. Evet arkadaşlar, bu kargomuz da böyleydi. Güneş kremini tavsiye ediyorum. Kullanıyorum. Hatta bugün gelen misafirlerim de çok memnun kaldılar, beğendiler. Onlara da sipariş girdim. 150 TL'ydi. Bakalım Mayıs ayında ne kadar oluyor? Evet. Vücut losyonu 150 milim 250 TL arkadaşlar.
Bayağı bir fiyat farkı var. 149 TL yüz kremi, 150 TL vücut losyonu, 250 TL. Fiyatlar böyle. Ben bu kremden çok memnunum ve bir yıl boyunca da kullanabilirsiniz. Uzun süre kullanabilirsiniz. Elinize ve yüzünüze gönül rahatlığıyla vücudunuzda kullanabilirsiniz. Evet, burada bir kitimiz vardı. O oluşum almış herhalde.
Ne oldu?
Evet, burada da bir ufak bir testerımız var. Kitimiz var. Burada da Absolute'ün deneme kiti gelmiş. Böyle minik bir ambalajda. Bunu da dener, yorumlarımı yaparım. Evet, bu videom da böyleydi arkadaşlar. Ürünlerimi böyle dizdim. Oxiclean çok tercih edildiği için bu sefer Oxiclean'i çokça aldım. Ve 300 TL'lik alışverişe de özel, 350 TL'ydi herhalde. Alışverişe özel sarımsaklı şampuan da hediyeydi. Hediyeleri severiz. Asla kaçırmayız. Evet, bu kitimiz 4.99'muş. Hediyemizi de görüyorsunuz. Siyah sarımsaklı şampuan 00 TL. Hediyelerimizi kaçırmayız. Bugüne özel de 300 TL'lik alışverişe kolonya veya diş macunu hediye. 112 milim her zaman kullandığımız diş macunu hediye. Bugün de siparişlerimde onu değerlendirdim. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Ve videolarımı da beğenirseniz katkı sağlamış olursunuz. Çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.